Cümleten selamun aleyküm can dostlarım. Hayırlı hafta sonları. Hayırlı pazarlar. Ben işimin başındayım. Çay içtim, şuraya çayımı koydum. Şöyle tabandan size başlayayım. Sabah yerleştirmesini yaptık. Temizliğini yaptık. <clears throat> Şöyle ürünlerin fiyatlarını da öğrenelim demişsiniz. Ürünlerimizin fiyatları bunlar 400 milyon lira. Şu aşağıdakiler de 400 milyon lira. Siyah yeleklerimiz 350 milyon lira. Penyelerimiz 300 milyon lira. Can dostlarım. Şöyle sırtım bir ağrıyor. Sırtıma kuluş girmiş. Soğukta sıcakta. Şöyle göstereyim. Bu 550 milyon lira. Böyle karşıya astık. Kızılkaya'da müşterim vardı. Simli yeleklerimiz bitti. Bacıcanlar. Şöyle göstereyim. Cekette şey kaldı. Seriden iki şey kalmış. İki kalmış. Simli yeleğimiz bitti. Şöyle 500 milyon lira ceketlerimiz. Yeleklerimiz 400 milyon liraydı. Tek bir tane kaldı. İki serisini de bitirdim. Şu ceketlerim. Şöyle bu ceketlerim 450 milyon lira. Yeleğe 350 milyon lira. Şu pantolonlarım 250 milyon lira. Şöyle göstereyim. Şu pantolonlarım 250 milyon lira. Burası o kadar sıklaştı ki size anlatamam. Çünkü yer yok koyacak. Şöyle zaten birazını şöyle astık. Sık sık astık. Şu karşıyı boşalttım. Penyeleri yukarı aldım. Artık yani sığma yok buraya. Şöyle şalvar çeşitlerimizi göstereyim. Şalvar bütün çeşitlerim 250 milyon lira. Renklerini. Şuna bayıldım. Şöyle şalvar çeşitlerimiz çıtır çıtır.
Şalvarlarımız 250 milyon lira. Bunlar böyle şiitmiş. Şöyle aralara girmiş. Şu böylece bayağı bir uzun. 500 milyon lira bacıcanlar. Şu simli ceketim 500 milyon lira. Şu triko kazaklarım uzun pantolon üstü 550 milyon lira. Öbürleri de 550 milyon lira. Şu sivitlerim, tuniklerim, sivitlerim diyorum. Şu etekli takımım var. Şöyle bir kısa 500 milyon lira. Şu amcalara şeyi 100 milyon lira pijama 100 milyon. Bu triko pantolonlar 250 milyon lira. Yeni getirdiklerimi gösteriyorum fiyatlarını. Çoraplarımın hepsi 25 milyon lira. Kışlıklar hariç iyice kalınları 60 milyon lira. Şu kalın çoraplarım 100 milyon lira. Taytlarım, büyük taytlar XXL. Şöyle şapkam 50 milyon lira. Eldiven 70 milyon lira. Şöyle şapkalar da 50 milyon lira bacıcanlar. Şöyle göstereyim. Bunlar da 50 milyon lira. Oy, şunları ayırdım. Şu ayrıldı. Şu iki tane olması gerekiyor. Şu iki penye ayrıldı. Bunun birisi Ruziye bacımın şu yelekle. Şu yelekle. Şu penyenin birisi Ruziye bacımın, birisi de Sevda bacımın. Bunlar ayrıldı. Siyahtan kalmadı. İkinci seriyi açtım siyahtan. Bundan da ikinci seriyi açtım. Bundan bir tane kaldı. Şu anne yeleğim de 350 milyon lira. Öyle bacıcanlar. Tam yerleştik artık. Şöyle size geriden çekeyim. Karşıda da ben varım. Aynadan beni görüyorsunuz.
Karlarımız erimeye başladı. Bayağı bir eridi. Şöyle göstereyim. Kedilerimiz orada yatıyor. Bugün mankenleri çıkarttık. Pazar sakin. Yarın çok kalabalık olur. Çünkü sağlık ocağı giren çıkan. Bugün sessiz, sakin. Kapıyı da açıyorum. Bazen bir hava girsin diye. Çayım demli, şöyle göstereyim. 3 bardak ben içtim. Bir bardak daha Ayhan kardeşimiz içti. O çarşıya gitti. Hadi can dostlarım, evde görüşürüz. <laughs> İnşallah. Can dostlarım, evime geldim.
Bakalım sana nasıl?
Şöyle bakın. Çarşı merkezi şeyi, karı eridi ama buraların karına bakın.
Buraya.
Bir de çamur olmasa şu çamura bakın. Aman iyice de komik olmuş yol.
Esnaf var ya burada.
Selam aleyküm. Ben geldim. Çamaşırlarım da kurumuş.
Aleyküm selam dedi kapı bak.
Oluklara bakıyor. Eriyor her yer bacı canlar. A101'e gittiydim ben de markete. Kağıdımız neyim yoktu. Kağıt aldık.
Yeniden kon atmaya gerek var mı? Üstünde ben alayım onları. Yeniden kon atmaya gerek var mı burası üstüne?
Ne konu?
Bahçede.
Yo. Ekmek aldık. Şöyle yeşillik aldım. Şöyle bulgur aldım. Şöyle canım tatlı istedi. Tatlı aldım. Sürahimiz de oradaydı. Sürahi şeydik. Şu da şey bitti, bir de onunla turşu kurarık diye getirdim. Kahvemiz bitti. Oraya da indirdim kağıt peçetelerden. Papi! Merhaba. Abu nasıl batırmış oralar amma. Merhaba oğlum.
Artı ikiye.
Ne yapıyorsun sen ya? Sen ne yapıyorsun? Papi batırmış ama buralar hep.
Gel oğlum. Niye yemedin onları? Yememiş ki bak hele.
Niye yemedi ki?
Ne bileyim, sen fazla şişme bak.
Tamam orada. Orada.
Hayır mamam burada bak gel. Suyun maman. Papi. Ne yaptın oğlum?
Oo, burada şey yapıyor.
Ayhan ileyenini kırdı mı?
Bunda mı kalmış?
Şeye koyma.
Plastiği kırdı.
Mamasını koyduğun ileğini.
İçeri döktün mü sen? Bak hele.
Yok.
Şuraya döksem çamur bura.
Yo yo içeri dök. Şu sert yere dök kapının ağzına.
Gel. Buraya döktüm zaten. Gelin bakayım. Cü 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 cü. Cü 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 cü. Gelin bakayım.
Ha.
Bakalım var mı? Oo. Sabah kaç aldıydım?
Anam.
Sabahleyin iki mi aldım?
3 aldıydın.
İki de şimdi.
Kapının ardına baktın mı?
Baktım. Sabah birini kapının arkasından aldıydım.
Geç çamurdan.
Suyu da şey ettim.
İyiydi. Ama buralar çok batırmış bacıcanlar. Berbat etmiş.
Süpürsem şimdi yaşlı.
Yo yo Ayhan tamamen taşa der. Durmuş'un dediği anne iyi hasta evi batırıyor diyordu ya Durmuş.
Niye yavan davranıyorsun oğlum?
Bak duvarlar buradan su almış gördün mü? Hele içeriye ıslaklık geçmiş.
Olmuş mu?
Şöyle can dostlarım ıslanmış duvarlı şey merdiven. Bir taraflı eğimleşmiş.
Aslında bu yana.
Yukarıya bir bakalım. Balkonlar nem ne durumda?
Epeydir çıkmıyor ve
Bayağıdır çıkmaya yok.
anahtar olsa bir bakarım.
Su nem girdi mi he?
Oo, buradan şeye bakarsa sever.
Şöyle tavanlara bak.
Yok bir şey.
Uy. Gözümü aldı burada.
Zayiat yok.
Size karlı bir demirci. Kar da yok Ayhan balkonda. Dolu diyordum ha.
Erimiş.
<clears throat> Gerisi de iç tarafında yok. Sonra nasıl birikmiş kar. Uy. Şuraya evcik yapmış. Kuş ama. Çamaşırları çıkartsaydım şuraya hemen çarşafları soktum. Çarşaflar içeride. Bu da çamaşırlarımız.
Karşısı da Alanyurt. Hasan Dağı şey mi? Orası da Hasan Dağı. Can dostlarım. Çamaşırlarımı toplayayım. Nevresimler vardı. Makineye çarşafları attıydım. Yedekleri taktım. Giderken öğleden sonra gelip sözde makineyi sereceğim. Berbat etmiş. İkindinin güneşi buraya vurduğu için eritmiş hep. <clears throat> Bugün pazar. Bugün biraz erken geldik. Burası güneş ya can dostlarım. Domurcaklanmış bunlar. Şuna patlamaya gelmiş.
Ne?
Ayhan niye böyle olmuş?
Gerçek mi? Ama bu neymiş böyle?
Niye patlamaya gelmiş?
Ne patlamaya gelmiş.
Güneş ya bu taraf, ondan öyle oldu. Ihlamur. <clears throat> Fırçayda mı sapında mı kırdın?
Süpürürken kırıldı.
Fırçanın sapında mı kırdın demişsin. Bir tane domates sosu alalım. Turşu bidonu koyayım. Bugün size dış çekimi var. Bugün size dış çekimi var. Şöyle. Şuradan bir tane domates sosu alacağım Ayhan.
Pardon.
Köfteye şu.
Bir bana.
Al. Maşallah. Can dostlarım, kara bir bakın. Ayhan karın şiisine bak hele. Rabbim deviri vermiş bu yanına. <laughs> Nereye gidiyorsun?
Şunları çekeyim mi? Adımı çekeceğim.
Boş mu gidiyorsun diyeceğim. Ocağımda kalmış şeyde, karın altında.
Oraya almak için şeyi açtım. Ruloyu
Şunu bakalım şöyle.
ancak götürürüm. Ne Ayhan?
Şunu da dolduralım.
Tamam.
Bunu da dolduralım.
Kovayı mı?
Gel. Gel.
Şeyde kova orada. Aman çıkıyorum ben. Çamaşırlarımı nem toplayayım.
İyi tamam.
<laughs> He, çamaşırları toplayayım, çamaşırları çıkarayım.
Elinde şey tutun. Biraz topladın mı?
Neleri?
Bir.
Al gel. Çamaşırlarımızı nem toplayayım. <clears throat> Bir A101'e gittim, bir Seç'e gittim. <clears throat> Tekrardan selamun aleyküm yüzümden. <laughs> Hacı canlar, bugün hiç yüz yüze görüşemedik. Üstümü çıkartacağım diye şeyimi çektiydim. Bugün pazar. Hayırlı hafta sonları. Erken gelelim dedik ama yine de tam erken çıkamadık. <clears throat> Bismillahirrahmanirrahim. Çantamı koyayım, çamaşırlarımı toplayayım. Bura hep benim. Bir tane senin eşofmanım var. Eşofmanlar sabahta makineye doldurdum. Bulaşıkları açtıydım. Bir makinede nevresimlerimi attım. Şeye koydum. Ne kadar köpek var. Şu bak hele şu köpeklere. Hele ki tavuklar dışarıdan em değil. Bugün giyiyorum. Ertesi gün değiştiriyorum. O yüzden çamaşırlar hep benim. Nevresimlerde aslında öğlen gelip asacaktım ama artık zaten yedekleriydi. Kalsın öyle. Oturma odasına da atayım, katlayalım. Gelin bacıcıklar. Bismillah. Sepettekileri de buraya koyduydum. Bunlar da çorap. Bunları içeri astıydım. Çiçeklerim soğuk alır diye korktu mu? Almadı.
Bunlar soğuk olur dedim. Almadı. Selamünaleyküm evim. Güzel evim. Artık sizinle yaşamayım. <laughs> Sonra. Selamünaleyküm. Abu. Amanın mutfağımda temiz. Şöyle mutfağımı da göster. Mutfağım da temiz. Can dostlarım, biz Ayhan kardeşinizle azıcık çiğ köfte yoğuracağız. Hiç kimseye demeye yok çocuklara neyim. Usullacık yoğuracak. Yiyecek iki kişilik. Kocacığım yoğuracak ya Ayhan. Ondan sonra yiyecek. Niye ters katlıyorum ki? Çamaşırlar da buz gibi. <coughs> Bunları katlayayım sizinle konuşarak. Ondan sonra da <clears throat> nevresimlerimi asayım. Ayhan kardeşimiz de sobayı yaksın. Biz bugün etli çiğ köfte yoğuracağız. Ayhan kardeşimiz etsiz yemez. Ölsen yemez. Yeşillik A101'de yokmuş, seçte buldum. Bugün çok şükür iyiydik. Yeni ürünlere çok talep oldu. Simli yeleğim bitti. Ondan sonra pişman oldum bacı canlar. Keşke simli yelekten daha çok getirseydim. Yani bu kadar şey alacağını bilemedim. Bilseydim daha çok getirirdim. Anne penyelerinden de sattım. Bunlar da eteklerim. Artık bayrama gittiğimizde çok getirelim. Yapacak bir şey yok. Ceketi çok almıştık ya Ayhan. Yelek değil de ceketten çok şey etmiştik. Şunu asayım. Kıvrışır bu. Şalvarlarımı da asayım. Katlamayayım. Askı var. Bunlar rahat oluyor can dostlarım. Hafifçe giyiyorum. Üstüne de yelek giyiyorum. Bunlar rahat ediyorum bunlarla. Bunları askıya asayım. Yeleğimi de asayım. Yeleğimi de motora şey ettim. Şuna taktım, yırttım.
O da bir güzeldi, genişti. Şuna bakın hele. Can dostları. Motora taktım. Motorun şeysine, demirine yırttım şeyimi, yeleğimi. Bunları askılayayım. Kıvrışır çünkü. Öyle bacı canlar. Bugünlük de böyle bir çekim yapayım dedim. <clears throat> Bugün pazar. Benim pazarım yoktu bugün. Aslında pazar günü açmayacağım diyorum ama birileri arıyor, abla açık mı diye geri gidiyorum, bir daha da gelemiyorum. Bir pazarı kendime ayıracağım diyorum. Ama maalesef. Artık yeni olduğumuzdan. <laughs> Biraz şey etsek. Dün ürün getirdiğim için bugün açtım. Çünkü hemen aşırı bir mesajı geldi. Abla açacağım mı diye. Yeleklerim de bitti zaten. Yeleklerden bir tane kendime alacaktım simli yelekten. Ben de giyinecektim. Ama maalesef artık bayrama gittiğimde kendime geldim mi hemen kendime bir ayırayım. Başka türlü olmaz değil mi? <laughs> Can dostlarım, bugünlük de bu kadar olsun mu? Çamaşırlarımı asayım, bunları da yerlerine yerleştireyim. Aslında bunlar ütülenecek de çok da ütü istemiyor. Şimdi yalan haram. Şöyle. Zaten günlük örtünüyorum. O yüzden ütülemeye gerek yok. Şöyle. <clears throat> Bugünlük de videom bu kadar olsun bacı canlar. Hepinize hayırlı akşamlar, hayırlı hafta sonları. Kendinize iyi bakın. Sevil'in dünyasında kalın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Hadi bay bay.